Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mert, yanımızda Mert var. Ee, Mert'le birlikte kolaydan zora doğru obiler yapacağız.
Ama eskisi gibi normal bu gerçekten.
Başlayalım.
Eskisi gibi kesinlikle yani kötü bir şey değil.
Ya arkadaşlar eskiden ben ona trollemek için yapmıştım.
Ama bu boş. Normal gerçekten.
Normal yani.
Kanka zıplamana bile gerek yok.
Ama buralarda zıp ya burada gene zıplamam gerekiyor şu an. Ya zıplasam ne olur ki? Ya buralarda bebek işi. Acaba tek atar mı?
Altta silah var da arkadaşlar, o paralı. Kanka bizim garibanlık. Kanka mesela sınıftaki bazı çocuklar böyle Robux'la istediklerini alıyor. Sonra bizim garibanlık yani.
Ama kanka bak biz e,
Bence boşuna para yatırıyorlar.
yani
Garibanlık bence değil ya da yani vazgeçtim. Çünkü o parayı bu paraya
emek. Kanka emek.
gidip başka şeyler yaparsın.
Allah. Kanka mesela mesela tek atıyormuş. Bu arada öğrenmiş olduk. Hani az can <laughs> götürüyorsa şey yapalım diyecektim. Neydi?
Kanka şu an geç. Kanka burası hiç gözükmüyor ha.
Kar- kanka karakterimizi top topçukları yamuldu. An itibariyle kolay yere geçmiş <laughs> buldum.
Kanka düştüm. Kanka havalı bir hareket deneyecektim, gidip düştüm ya.
Boşu boşuna rezil olan biz. Nereye gidecek? Ha. Allah.
Benim vücut yapım çok güzel lan. Kanka kesinlikle altın kare bütün normal
Wow, başın. Ah.
Kanka, <laughs> kanka bana
Ne oluyor?
gerçekten wow başım üst gerçekten. Wow başım üst olur. Bakıyorum yapabilecek mi? Uy. Kanka birbirimizi bekleyerek gidelim.
Hı hı. Devam ediyoruz. Berk gitti mi?
O küçük o küçük aradan düşmem.
Allah!
Terse doğru gidiyordum ben.
Kanka şu anda mavi saçlı yere sarışıyor. <laughs> Kanka şu an bir çok büyük yarış var.
Ben
Hadi. Kanka hayır öndeydim.
Kanka burada böyle bir şey mi vardı? Ben görmedim. Kanka adamı geçmeliyiz.
Ben de. Hayır adam biz öne geçti. O.
Adam galiba öldü.
Herhalde. Evet. İlerliyorum. Tamam. Adama geçtik.
Ama bebeğin unutuyor. Bak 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 bak.
Bu ne?
Çok
En sevmediğim yer geldi. Ha, o kadar da şey değilmiş. Oh.
kanka burası easy fish bu. O sırada biraz önce
Tamam. Kanka mavi adamı geride bıraktım.
Kanka, kanka ben birazcık öne gittim.
Oh my god.
Şimdi ben burada sizi bekliyorum.
Geliyor. Uzun bir süre boyunca checkpoint olmadığı için checkpoint alamazsam sıkıntı. Geliyorum.
Seni bekliyorum.
Al.
Kanka adam önümüze geçti.
Tezgah. Kanka ben ne yapıyorum? <laughs>
Bakın ya.
Ben nereye gittim?
Bakın ya.
Dur.
Kanka bayağı pro ya.
<laughs>
Kanka bayağı pro oynuyorsun.
Wow, başım.
Oğlum bu kadar pro oynama.
<laughs> Kızmaya başlıyor.
Kanka bak bu kadar pro oynama. Yetişemeyeceğim sana ya. Çok iyi. Can can.
<laughs>
Kanka artık şunu doğru düzgün yapabilir misin lan? Yok kanka.
Kanka ben normalce yapacağım yeter. <laughs> Ben buraya geçip geliyorum şükür. <laughs> Sonunda bitirdim.
Gidiyor gidiyor.
Kızmaya başlıyorum.
Kanka şimdi bana düşersen.
<laughs> Ah yap. <laughs> Düştüm yere bak.
Kanka senin taklidini yapayım mı? Kanka nereye gidiyorsun?
Yap. <laughs>
Kanka bir
Ya.
Kanka kanka.
Kanka çekil.
Bakalım yapabilecek mi? Acaba?
Yaptım. Ah. <laughs> Sulu limon. He.
Ben de Yok. Kanka burada sana bir tane çarpılma değil.
Ah. Kanka bu yapıyorum. Yapıyor muyum? Yapıyor muyum? Kanka tekte yapıyorum.
Kanka ben de yapacağım.
Ah.
Ben de yaparım bu arada. Basit de zıplayarak yap.
Kanka zıplayarak biraz daha kolay. Wow.
Suarez. Kanka ne dediğimi duydun mu?
Ne?
Kanka bak. Es, Perez, Moines, Suarez. Ne?
Kanka iç kameradan yapmaya çalışıyorum. Hadi. Hadi. Oğlum bir git ya.
Bana mı dedin?
Hay kanka oyuna diyorum. Yardıma ihtiyacım mı var diye.
Kanka sen Kanka şu an benim altımda pizza alabilirsin diyor.
<laughs>
Robux'um olsa ilk olarak onu alırım.
Neyi?
Altta yazınca ben de pizza al yazıyordu da.
Apendere.
Robux'um olsa ilk olarak onu alırım.
Çok ayıp.
Hadi yapabilirim. Kanka bir türlü gelemedim gitti.
Kanka yan yana olsaydık keşke ya. Uf.
O I A O I A O I. Şimdi adamı izliyoruz. Bak adamı izle, örnek al. Bak şimdi.
<laughs> Babanı iste.
Adamı örnek al. Adamı örnek al.
Kanka benim karakter.
O I A. Kanka bana bak, kayarak gidiyor.
Ama hayır.
Kanka ben kayarak gidiyorum.
Adam da yaptı.
Sen, sen gördün mü beni?
Gördüm, dur kaymaya çalışıyorum ben de.
Ben belirli bir şey şey yaptım.
Ah.
Sonra bir tık yürüdüm sadece.
Kanka ben de kaydım. Hadi. Hadi. Hadi lütfen.
Bak dedim ki sen yavaş yavaş gidiyorsun.
Hayır. Ah çok şükür.
Kanka benim kayışım yok.
Kanka şu anda ay.
Karakter çarptı.
Ne oluyor? <laughs> İşte.
Bekle. Sakin.
<laughs> Başını tut. Geldim.
Wow. Kanka bak.
Bu ne?
Abi izle bak. Biz aynı yani.
Abini izle.
Kanka abi. Abi beni.
Abini izle.
Abi geçecek.
Abini izle.
Sen abini izle. Kanka, kanka bilerek katılıyorlar.
Hayır. Ne?
Kanka havada şu an uçuyorsun.
Kanka beni <laughs> oyundan attı.
Kanka ben, ben de havada uçuyorum.
Kanka V P N bitmiş.
Kanka şu an havada sana bir şeyler yapıyorum.
<laughs> Evet, geldiğimiz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kanka arkana bak. Arkana doğru bak kanka dur arkana.
<laughs>
Aa. Kanka nasıl sos oldu? Kanka nasıl sos oldu? Var? Kanka tutamıyorum bu.
Dur. <laughs> Ben deneyeceğim. Nasıl yaptım? Onu nasıl yaptım? O ben de yaptım. <laughs>
Kanka, kanka düşen
Abini izle. Wow.
oğlum bak. Aa gel. Abi izle.
Abini izle. <laughs> Asıl sen abini izle. Uf bu ya. <laughs> Üst kameradan yapıyorum. Üstten bakıyorum.
Bu bak.
Kızmaya başlıyorum.
Görmedi kanka.
Ne yaptın? Tamam bir git. Robux alacak bizden. Aç köpek.
Ne diyor? Ne?
Ya.
Kanka artık şuraya geçelim ya. Kanka şuraya geçelim.
<laughs>
Tamam. Tamam bak profesyonelleşiyorum.
Prime açtım. Prime açtım.
Prime açtım. Ben de alt tarafı buraya geleceğim ya.
Oh, <laughs> eserde bir bulmaca var.
Bak kanka hadi.
Kızmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, tamamladık sonunda labirenti. Wow, <laughs> başladı. Gözümüzün önünde öldü. Kanka çok zor ya. Kızmaya baş. Kanka çok zor.
Kanka ben Bu kadar zor, çok iyi. Çok iyi.
Hayırdır oğlum yazmış Bebelak. Bebelak gözümün önünde.
Bebekler sütlaç.
Bebelak.
Evet.
Kanka zor tonluyum.
Kanka bak ne yazacağıma bak.
<laughs>
Şimdi.
Ne yazacaksın? Kanka Murat oyuna girdi. Ne yazacaksın?
Bebekler Nutella tutuyor. Wow. Kanka değil. Kanka şimdi abimi izliyoruz. Uy.
Abini iste.
Aa, u, aa.
Kanka ben böyle gideceğim. Kızmıyor. Kanka havası.
Kanka bak abini izlemesini bekliyorum.
Wow.
Kanka biz neden bu kadar iyi oynuyoruz? Çok iyi. O, i, aa. Bak ne yapacağımı izle. Uy. Kanka diye.
Ne? A- Orangutini ananasini.
Kanka ben kanka tuvalete bak.
<laughs>
Kanka bana acil tuvalet gerek.
Kanka tuvaletini yap, boşluğa gitsin.
Zaten kafam tuvalete benziyor.
Biz <laughs> yirmi
Kanka çok zeki, çok iyi. Hiç yakıştıramadım. Kanka bu kapıda ne yapayım? Kanka ben böyle o kadar
turşu suyu. Şaka bir yana yaptım ha. Yapamadım.
yaptım. Yapamadım.
Kanka yeter.
Ortasını baş.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Bayağı eğlendik. Sonraki videolarda görüşürüz.